Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Manager 10. bölümündeyiz herhalde. Geçen maç siz görememişsiniz. Fenerbahçe'ye 4-1 yenildik. O yüzden özür diliyoruz takım adına ve bir gol daha yiyoruz. Ah, Beşiktaş'ın durumu iyice kötüye gitmeye başlayacak artık herhalde. Ya niye vuruyorsun? Talisca yok, yukarıda Quaresma'ya dön ya da Emre Mor'a aşıttır. Quaresma kullandı. Ricardo Quaresma, Emre Mor. Emre Mor, helalsin çocuğum. Helalsin çocuğum. Gökhan Gönül, Quaresma, Talisca, Aboubakar. Aboubakar. Vincent Aboubakar. İlk yarı bitti. İkinci yarıya başlayalım hemen. İkinci yarıya Beşiktaş YK başlayacak. <clears throat> Evet, oyuncu değiştirdiler. Lopez, hay Lopez, hay Lopez. Eşek değilsin Lopez ve Fabri kurtarıyor. Artık her maç kadar maçı. Emre Mor, Talisca. Anderson Talisca, Karaca, Talisca, faul. Talisca gitti hakemin yanına, sarı gördü. Bir şey olmaz sarıdan. 3-1 öndeyiz, rahatız. Evet. <coughs> Maç bitiyor. 3-1 bitmiş. İyi. Kötü değil. İkinci maçımıza hemen geçelim. Bu arada kaçıncıyız? Yine üçüncüyüz. Arada 6 puan fark var. Uf, yeniliyor Galatasaray. Gittikçe yeniliyor. Galatasaray gittikçe yeniliyor. Da beklediğimiz her şeyi yapıyor. Kupa maçına Galatasaray'la kupa maçına. Artık yok. Artık olamaz abi. Hacı abi olamaz. Maç başladı. Ah, şu derbi maçları var ya. Çok adamı bozuyor. Sinir ediyor ya. Haydi Beşiktaş. Haydi. Bari kupaları alalım. Eğer Galatasaray yenerse morali gitgide bozulur. <clears throat> Haydi Beşiktaş.
Ay bir şey oldu ya su için. <coughs> Hiç daha pozisyon yok. İki şutumuz var, bir şutları var. Kaleye bulan şutları onun bir. Sonunda bir kaleyi bulan şutumuz var ve biz de çok topa sahip olan takımız. Zaten Beşiktaş hep öyle Atiba'nın sayesinde. Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu Beşiktaş 0, Galatasaray 0. İkinci yarı başladı. İkinci yarı başladı. <coughs> Haydi Beşiktaş, haydi. Quaresma, Abubakar, Abubakar, Talisca niye vuruyorsun oğlum? Niye vuruyorsun? Adama at pasını, gitsin vursun Abubakar. Evet. Uzatmalara gidebiliriz. Ama hakem penaltı verdi. Hakem son dakikalarda penaltı verdi. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor. Emre Mor. Hayır Podolski. Hayır. Hayır adamım. Gollüyoruz. 90'da yiyoruz. Uzatmalara gidiyor maç. Hadi be. Olmaz abi böyle bir şey. Evet, Quaresma, Abubakar, Talisca, Emre Mor. Helalsin çocuğum. Galatasaray'a neler yaşatıyorsun. Helalsin çocuğum. Galatasaray'a neler yaşatıyorsun. Galatasaray ömründe görmediği şeyi senden görüyor. Ve kupada yolumuza devam. Maçın adamı Emre Mor. Takım toparlanıyor artık. Serimizin son maçına gidiyoruz. Son maçına. Kimle eşleştik? Yarı finalde kim? Kimle eşleştik abi? Of, kimle eşleştiğimizde tam öğrenemedim. Evet, Kasımpaşa ile yapılacak maç için istekli Beşiktaş YK. Haydi. <clears throat> 3'te 3'ü garantilemek istiyoruz. Evet, başladı maç. 3 maçta Vodafone Arena'da oldu. Şimdi Titi, Abubakar, Abubakar, Abubakar sür topu oğlum. İç açtı Talisca. Talisca erken geldi gol. 3. dakikada geldi. Evet, 3. dakikada gelmiş. Haydi Beşiktaş, haydi Kara Kartal.
<coughs> Haydi Kara Kartal, böyle devam. Serimizin son maçı zaten. Beşiktaş JK Kasımpaşa JK ile Veysel Sarı, White Neo, Titi, Otiba. Abi bak ben size diyorum. Transfer dönemi açılınca söyleyin, bütçemize uygun bir şey adam alalım. Evet şimdi ileri Talisca. Talisca gidiyor. Talisca oğlum vurmasan oradan. Evet Abubakar'ın önüne. Abubakar 2-0. Resmen Talisca çalınmadı. Attı önüne. Talisca bom bom bom. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda yeniyoruz. Evet ikinci yarı hızlı geçecek. Haydi. Zaten 2-0 böyle bile bitsin. Quaresma Abubakar önüne biçim yolladı. 3-0 3-3 3-3. 3 attık. 3-3. Şahala, Tunay, Tunay, Fabri. Evet ve maç bitiyor. Maçı biz kazanıyoruz. Maçın adamı Abubakar. Bir dakika hemen geleyim kimle eşleştiğimizi. Aslında Avrupa'da değiliz de işte bizi Avrupa'ya koymuşlar. Ne yapacaksın? Fakirlik, yoksulluk işte. Türkiye Türk Lig Kupası son tur. Ah yanlış. Yanlışa girdim. Sürede bitecek. Ama daha varmış. Bir dakika. Haydi haydi in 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 in. Türkiye Türk Kupası birinci turda aldık tabii ki. Abi oraları geç. Evet kimle eşleşmişiz? Kayserispor'la. Evet arkadaşlar bu bölümde de çok güzel bir 3'te 3 ile bitiriyoruz. Bay bay.